Birçok alanda kekik kullanılıyor.
Sayın Genel Müdürüm, Sayın Kaymakamlarım, sivil toplum örgütlerinin değerli temsilcileri, Tarım ve Orman Bakanlığı, Pamukkale Belediyesi, Denizli Ticaret, hepiniz hoş geldiniz. İşleme pazarlama başlıkları altında bildirgesinin açıklanması.
Denizli'de tabii yıllar öncesinden bu tarafa gerek Baklan Belediye Başkanımız Yusuf Gülsever'in il müdürlüğü süreçlerinde ya da yine kurumun içerisindeki görevleri süreçlerinde bir adımları vardı. Onun haricinde gelirken gördüğüm bir tenekeci Mehmet amcamız vardı. Burada bir muhabbet ettik. Onların gayretleri, üniversitemizin gayretleri neticesinde Denizli'mizin aslında binlerce yıldır ev sahipliği yapmış olduğu o muhteşem kekik artık profesyonel bir şekilde üretilmeye başlandı ve bu profesyonel üretimin neticesinde de işte dünyanın bir numarası oldu. Buradan şunu görüyorum. Denizlili'ye bir hedef gösterelim ya da Denizlili kendi kendine bir hedef koysun. O hedefte kendisinin o üretiminin neticesinde der ki ben dünyanın bir numarası olacağım bu hususta der ve öyle çalışır. Dünyada da kekiğin Denizli kekiği adıyla tescillenmiş bir şekilde, biliyorsunuz böyle değildi bu. O tamam, orası da bizim memleket ama İzmir'in adı mühürlenerek dünyaya gönderiliyordu. Sonra bu kadar çalışmayı bizler fark ettik. Dedi ki buna biz de bir katkı verelim. İşte hocalarımın desteğiyle birlikte bir yolculuğa çıktık. 2 yıl sürdü neredeyse ve Denizli Kekiği adı altında marka tescili alınmış oldu. Artık dünyanın dört bir tarafına sizlerin üretimi sizin basmış olduğunuz mühürle gönderiliyor. İşte o gururu bize yaşatan, Dünyanın farklı farklı yerlerinde şifaya vesile olan ve Denizli'mizin sadece termal şifalı sularıyla şifa kenti olma özelliğinin sahibi olmadığını, aynı zamanda tıbbi aromatik bitkiler yönünden de şifalı bir kent olduğunun mührünü vurmasına vesile olan siz değerli yol arkadaşlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun efendim.